Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Öncelikle bahsetmek istediğim bir şey var. İlk videom hakkında konuşmak istiyorum ve size bol bol teşekkür etmek istiyorum. Attığınız yorumlar, yolladığınız mesajlar, hikayelerinizde beni paylaşmanız, arkadaşlarınıza, ailelerinize önermeniz ve birçok şeyde yanımda olmanız beni gerçekten çok mutlu etti. Aslında bir bakıma attığınız dislike'lar ve like'lar da mutlu etti. Üstelik dislike'lar daha da mutlu etti. Çünkü birilerine kendimi gösterebilmiş olmak, onlar tarafından yine de beğenilmese bile izlenmiş olmak ve bunun bir geri dönütünü almış olmak. Bunların hepsi bana artı kattı ve çok mutluyum. Şu anda ikinci videoyu tekrar çekebilecek kadar kendimi iyi hissettiğim için, bana bu şansı tanıdığınız için hepinize teşekkür ederim. Umarım hep beraber çok güzel şeyler yaparız. Ayrıca videomun sonlarına doğru, yani o 16 dakikalık upuzun videonun sonlarına doğru ben sizden bir ricada bulunmuştum aslında. Evet, yorum yapmanızı istedim, aramanızı bile istedim, resmen bağırdım. Hani bana geri dönüt yapın. Gerçekten bunu çok istedim ama bunun yanı sıra sizden ne çekebilirim, bana neyi yakıştırabilirsiniz, bir sonraki videoda ne görmek istersiniz? Bu tarz şeyler sordum ve bunların da çok güzel geri dönütlerini aldım. Bu geri dönütlerde bulunan tüm arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yani bazı yollarla böyle insanlarla tanışmak da her zaman çok güzeldir ama zaten yanımda olan insanların desteğini ayrıca hissetmek, üstüne bir de arada böyle keşfette gördüm seni çok tatlısın gibi yorumlar almak ciddi anlamda çok mutluyum. Şimdi teşekkür kısmını atlattığımıza göre esas konumuza geçelim. Zaten videonun başlığından anladığınız üzere kilo ile ilgili bir şeyler çekiyorum şu anda ve benim kanayan yaram, gerçekten kanayan yaram, hayatımın her döneminde çok fazla da olsa az da olsa mutlaka kilomla ilgili bir yorum aldım. 7. sınıfa kadar normal bir kiloyla ilerledim. 7. sınıftan sonra anneannem, çok teşekkür ediyorum. Buradan anneanneme selam söylüyorum. Her öğle yemeğinde bana köfte ekmekler, döner ekmekler, artık ne hayal edebiliyorsanız bir çocuğun isteyebileceği her şeyi. Yani burada menemen meşhurdur <laughs> mesela. Menemeninden tutun her şeyine kadar deli gibi yedirdi. Gerçekten çok yedim. Yemezsen ağlar. 7. sınıfa gelmişim. Yemezsem o ekmek neden ağlasın? Yani buna nasıl inanabiliyorum? İnanmak istemişim biraz da yani. Evet. Dediğim gibi 7. sınıfa kadar zayıf bir Helin Kaytan olarak çok sevilen bir kız oldum. Çok beğenilen bir kız oldum. 7. sınıftan sonra hayatımda bazı şeyler değişmeye başladı. Başta kilom olmak üzere. Çok fazla yemekten ötürü olsun ya da ilişki anlamında bile ben her şey anlamında, aile ilişkileri, akraba ilişkileri, kilolar hepsiyle ilgili çok fazla değişiklikler yaşadım 7. sınıftan sonra. Bir şekilde toparladım. Tek toparlanmayan şey kilom oldu. Evet, kilom oldu gerçekten.
<laughs> Alacağım şimdi. Bu zamana kadar hayatımın her döneminde kilom hakkında yorum yapan insanlarla birlikte yaşadım. Yakın arkadaşlarımdan tutun, yani çok uzak insanlara kadar herkesin mutlaka zayıflamışsın ya da kilo almışsın, hiç fark etmez. Önemli olan kilom hakkında yorum yapmış olmaları. Hep böyle oldu. Hele ki uzun zamandır görüşmediğin biriyle görüştüysen ve kilo almışsan kurtuluşun yok. Yani gerçekten kurtuluşun yok. Yerin dibine girip çıkabilirsin yani. Buradan gerçekten seslenmek istediğim bazı insanlar var. Özellikle beni uzun zamandır görmemiş. Bu genel aslında yani bir insan kilo almış olabilir arkadaşlar. Bunu bu kadar abartmayın. Başka bir insan için de konuşuyorum. Ben şu an gerçekten <laughs> ses olmaya geliyorum. Kilo mevzusuyla ilgili bazı insanlar ciddi anlamda psikolojik sıkıntılar yaşayabiliyor. Çok fazla takabiliyor. Kimi insan da çok barışık olabiliyor. Ben bazen çok barışık olan, bazen de çok fazla takan bir insanım. Gerçekten bir hafta kadar doğru düzgün yemek yemediğim zamanlar da oldu. Kendimle barışık olup deli gibi yediğim zamanlar da oldu. Bu tamamen insanın kendini nasıl hissettiğiyle alakalı bir şey. Bu yüzden sizler çok bilmişler olarak insanların kiloları ya da kilo dışında da bir konu olabilir. Şu an konum kilo olduğu için konuşuyorum. Bunun üzerinden gitmek zorundayım. İnsanların mutsuz olacağı şeylerle mutlu olmamalısınız. İnsanların bir şeyleri yapabilmek için çabaladığı şeyleri gördüğünüz halde o konuda başarısızsa da, başarılıysa da ya köstek, her zaman kösteksiniz gerçekten. Ya köstek olmamalısınız ya da yorum yapmamalısınız. Yani bu sizin haddinize olan bir şey değil zaten. Ben kilomu seviyorum, ben kendimi böyle seviyorum. Siz kiloluysanız veya zayıfsanız kendinizi bu şekilde sevin. İnsanların hayatına müdahale etmekten vazgeçin. İnsanlar bu şekilde mutlu. Siz de istediğiniz gibi mutlu yaşayın. İnsanlara bulaşmayın. Yani gerçekten artık bir rahat durun yani. Rahat durun. Öncelikle ilk videomda da söz ettiğim gibi kendim deneyimlemediğim bir şeyi asla sizinle paylaşmak istemiyorum. Çünkü o alanda bir eğitim görmedim. Yani bir diyetisyen değilim. Ya da makyaj mevzusunu sormuştunuz. Bir makyajın eğitimini almadım. Bu tarz olaylarda size çok fazla yol gösteren kişi ben olamam. Fakat çok fazla araştırdım. Çok fazla bilgi edindim. Çok fazla YouTube videosu, çok fazla makale okudum bu konu üzerine. Yani birçok yerde de televizyonlarda bile denk geliyordum. Bu yüzden sizinle paylaşmanın da doğru olacağını düşündüm. Çünkü kendim deneyimledim. Ama dediğim gibi ben bir diyetisyen değilim. Ben size yol gösteren kişi olamam. Sizin vücut hatlarınızı, size gidecek olan yiyecekleri sizin hoşunuza gidip gitmeyeceğinden tutun, size zararı veya zararlı olmama olayına kadar bunların hiçbirini ben seçemem. Bunların düzenini kendiniz ya diyetisyeninizle ya da kendinizi tanıyorsanız, kendi vücudunuzu biliyorsanız, nelerin size zararlı veya zararsız geleceğinden eminseniz ona göre yapın. Ben bildiğim, uyguladığım şeyi size aktarmaya çalışacağım. Umarım denersiniz ve geri dönütleri çok güzel olur.
Şimdi videonun esas kısmına geçelim. 13 günde 5 kilo nasıl verdim? Aslında 10 günde yazdım. Çünkü 10 günden sonra benim kilo vermem durdu. Bu biraz da metabolizma ile alakalı bir şey olduğu için kimimizde 5 kilo, kimimizde 7 kilo, kimimizde 20 kiloya kadar giden bir diyet. Gerçekten bunu birçok ülkede kullanıyorlar. Birçok ülkeden bize geçmiş bir şey. Aslında İsveç diyeti değil de 13 gün diyeti diye geçiyor. Bildiğim kadarıyla Zülfü Livaneli'nin kızı zamanında İsveç'teyken bu tarafa geldiğinde çok kilo vermiş. Çok kilo verdiği için de herkes demiş ki ne oldu, nasıl verdin, bu kadar kiloyu nasıl verebildin tarzındaki sorularından sonra İsveç'ten gelmiş olduğu için bizim günümüzde şu anda hala İsveç diyeti deniyor. Fakat birçok farklı ülkede 13 gün diyeti diye adlandırılıyor. İsveç diyeti ile ilgili yorumlara bakarsanız mutlaka en az 7 kilo, en fazla da 20 kilo vermiş insanlarla tanışma şansınız bile var. Fakat şu anda bunu anlatan ben olduğum için ben nasıl 5 kilo verebildim? Bunu biraz sorgulamak gerek. Bunun altında yatan sebep karantinada olduğumuz için, gece çok geç saatte yatıp çok geç saatte kalktığımız için sıfır uyku düzeniyle bunu yaptığımdan gerçekten en fazla 5 kilo verebildim ve 10 günde verebildim. 10 günden sonra zaten artık stabilize olarak hiç vermemeye başladım yani. Hiçbir şekilde hareket dahi olmadı. Egzersiz yapmaya çalıştım. Bir şekilde yürüyüş yaptım. Bazen bisiklete bindim. Ama elimden gelenin en iyisini yapmadım. Yapabilseydim eminim ben de en az 7 kilo, belki de 13-14 kiloları görebilirdim. Ama olmadı. Şans benden yana değilmiş. Öyle diyelim. İşte Helin şunu yap. <laughs> Ne oldu?
Cümle bitmiyor.
Ne diye devam ediyorsun.
Bütün eylemleri kullandım.
<laughs> Türkçem çok iyi o yüzden. Bütün eylemsizleri kullanasım geliyor.
Özür dilerim güldüğüm için.
Oturuş net yaptım oğlum ben TYT'de. <laughs> Buradan lise ve ortaokul Türkçe öğretmenlerime. Öncelikle gün gün neler yaptığımdan bahsetmeden önce biraz kurallarından bahsetmek istiyorum. Çok zorlu bir diyet olduğu için ve 13 gün yapacağınız için bu kuralları kesinlikle dikkate almanız gerekiyor. Çay, kahve veya herhangi bir meşrubatları gün içerisinde farklı saatlerde asla tüketmemelisiniz. Diyete başladıktan sonra 13 günün üstüne çıkmamalısınız. 13 günü bitirdim, bir 13 gün daha yapayım, etkisi olur diye sakın böyle şeylere kalkışmayın. Vücudunuza ağır etkiler bırakabilir diye düşünüyorum ve uzmanlarımız da bunu zaten önermiyor. 3 ayda bir yapmanızı öneriyorlar. Aralarda asla yapmayın. 3 ayın geçtiğinden mutlaka emin olun. Bunun dışında 3 gün geçmeden diyeti bırakmayın. Kendinizin vücudunda bir şekilde 3 günden sonra oluşuyor yani. Sen bunu yiyorsun, sen buna alışıyorsun. Tabii ki 21 günden sonra bir şeye adapte oluyorsunuz. Ama bu diyet biraz ağır olduğu için 3 günden sonra tekrar kesip atmanız size sıkıntı yaratabilir. Öğle yemekleriyle akşam yemeklerinin saatlerini de değiştirebilirsiniz. Yediğiniz şeyleri de değiştirebilirsiniz. Akşam somon yiyorsanız onu öğlen yiyebilirsiniz. Öğlen brokolinizi akşama atabilirsiniz gibi. Bu değişiklikleri kendiniz yapabilirsiniz. Dilediğiniz gibi oynamalar yapabilirsiniz. Zaten yeterince acımasız bir diyette bu oynamaları yapmak çok da Değişiklik yaratmıyor sizin. Birkaç tavsiyem olacak. Aslında bunun altında zaten bu tavsiyeleri belirteceğim size tekrar. Daha rahat anlamanız için. Mesela şöyle, brokoli yoksa, canınız brokoli istemiyorsa veya sevmiyorsanız onun yerine karnabahar yiyebilirsiniz. Ya da köfte yoksa pirzola yiyebilirsiniz. Somon yoksa onun yerine tavuk göğsü yiyebilirsiniz gibi. Bunları birçok alanda, birçok şeyde siz ayırabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız, maddi durumunuz neye yetiyorsa buna göre şekillendirebilirsiniz. Bunun hakkında yorumlarda zaten dediğim gibi bulunacağım. Yorumlarınıza da her türlü cevap vereceğim. 2 litre su içmeyi sakın unutmayın. Çok önemli. Gerçekten çok önemli. Sabah kahve içmenizin yanı sıra stabil olarak devam eden her gün neredeyse 2 katı yumurta var. Ben yumurta da yemedim arkadaşlar. Çünkü ben yumurtayı sevmiyorum. Bu yüzden sanırım 5 kilo verdim. Mutlaka yumurta yemelisiniz. Protein ve çok ihtiyacınız oluyor gün içerisinde. Nasıl küp şekere ihtiyacınız varsa bir o kadar da yumurtaya ihtiyacınız var. 2 tane yiyemiyorsanız bile en azından bir tanesini yemeye çalışın. Sizi daha dinç tutacaktır. Zaten bu normal diyetlerde de sağlığınız açısından da yumurta çok önemli bir yiyecek zaten. Diyetin 13 gününde içeren kısmı aşağıda paylaşacağım. Fakat bazı püf noktalar var. Bunlarla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Mesela her gün sabah düzenli olarak kahve içiyoruz. Ve kahve içerken mutlaka bir küp şeker atıyoruz. Bu küp şekerin önemi gerçekten çok büyük. Küp şekeri eğer atmadığınızda, eğer düzgün bir saatte uyanıyorsanız, uyku düzeniniz normalse, sabah 9'da kahve içip ta öğlene kadar bekleyecekseniz mesela, o küp şekerin önemi gerçekten çok iyi oluyor. Çünkü bir şeker ihtiyacımız var. Başımız dönebiliyor, günü atlatamayabiliyoruz. Bu çok önemli bu anlamda. Bunu kesinlikle es geçmemelisiniz. Ben ne yumurta yedim, ne uyku düzenime dikkat ettim. 5 kilo çok bile vermişim düşününce gerçekten. Hani az önce nasıl 7 kilo en az veriliyormuş ben veremedim dedim ama düşününce, altını böyle kurcalayınca gerçekten 5 kilo bile çokmuş. Şimdi şöyle, gördüğünüz gibi Galata Kulesi her zaman arkamda. Arkada birçok şey değişecek ama o her zaman orada kalacak. Buna değinmek istiyorum biraz. Bu bana hediye. Çok değer verdiğim bir insandan, zamanında çok değer verdiğim bir insandan hediye. Bu diyet videosunu daha doğrusu onun sayesinde çekebiliyorum. Çünkü yaklaşık 3 sene önce de ben bu diyeti denemiştim, başaramamıştım. 2 sene önce de denemiştim, <laughs> başaramamıştım. Bir şekilde hep diyetlere başlayıp pazartesi günü bitiren kısmı oldum. Pazartesi başlayıp pazartesi bitiren kısmı oldum hatta, yani hani hiçbir şekilde devam edemedim. Ama buna onun sayesinde başladım diyebilirim. Onun sayesinde bu diyeti devam ettirdim. Ve bundan sonra da inşallah çok güzel kilolar vereceğim. Böyle devam edelim.
Nasıl cümleler kuruyorum ya? <laughs> Uzatmadan size biraz porsiyonlardan bahsedeceğim ve videoyu bitireceğim. Brokoli yediğim zamanlardaki tabağımı şuraya hemen koyacağım. Brokolinin üstüne ben sadece limon sıktım. Bazen çok ihtiyacım olduğunu düşündüm. Yumurta yemediğim için çok az da tuz ekledim. Tuz eklememenizi tavsiye ediyorum eğer yumurta yiyorsanız. Tuz birazcık bana enerji katıyordu. En azından buna inanıyordum. Bu yüzden çok az da olsa tuz ekliyordum. Bunun dışında menüde biftek olduğu zamanlarda biftekten çok hoşlanmayan biri olduğum için kimi zaman bonfile et yedim, kimi zaman köfte yedim, kimi zaman balık yedim, kimi <laughs> zaman tavuk göğsü yedim. Onlardan mesela şuraya balığı koyacağım. O balığı çoğu zaman havuç yememiz gerekiyordu bir tane. O havuçla birlikte tükettim. Bu diyette en önemli şeylerden biri su tüketmeniz, dediğim gibi yediğiniz salatanın da bol yeşillikli olması. Gerçekten salatanız sizi ayakta tutacak şeylerden biri. Bu diyetin en temel şeyidir bence. Salata her diyette tüketilir. Hepsinde de zevkle yenir diye düşünüyorum. Bu yüzden bunlardan da birkaç örnek salatamla ilgili.
Bazı
Günler stabil olarak 2 katı yumurta, bir dilim ekmek, peynir, bu tarz şeyler oluyor. Belki domates. Kibrit kutusu kadar bir peynir yemeniz gerekiyor. Onun boyutunu da yanda şurada bir şekilde göstereceğim size yine. Haşlanmış ıspanak diye başınızın belası olacak bir şey var. Onu tüketirken çok zorlanacağınıza eminim. Ben de çok zorlandım. Şurada gördüğünüz o tabağı yiyene kadar canım çıktı. Ama limonu bastığınızda gerçekten o ıspanağın tadını biraz da olsa daha az alıyorsunuz. Kimi zaman Türk kahvesi içtim, kimi zaman filtre kahve içtim. Hatta bazı günlerde torpil geçilmiş birazcık. Limonata, portakal suyu falan var. Onları da küçük bir bardakta burada gördüğünüz gibi tükettim. Çoğu zaman zaten somonu, eti, tavuk göğsünü, bonfile eti, bifteği bunların hepsini 200 gramla 250 gram arasında bir şekilde tüketmeniz gerektiği için onların porsiyonlarını bir şekilde yanda size gerçekliğiyle yansıtmaya çalıştım. Videoyu sonlandırıyorum. Aşağıda yorumlar kısmında 13 gün diyetinin tamamını bulabilirsiniz. Oraya bazı püf noktaları da eklemeyi unutmayacağım. Eğer screenshot alacak olursanız işte küp şekerin notunu düşeceğim, yumurtanın notunu düşeceğim. Mutlaka size faydası olacaktır diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer uygularsanız geri dönütlerinizi mutlaka bekliyorum. Benim gibi az kilo vermenizi istemem. Umarım 5 kilonun çok daha fazlasını verirsiniz. Bu bir başlangıç. Daha güzel kilolar verelim, daha güzel insanlarla tanışalım, daha güzel adımlar atalım. Hoşçakalın. <laughs> Bu geleneği yapmazsam olmaz. Her videonun sonunda bunu göreceksiniz. Abone olmayı unutmayın.